Merhabalar. Burada görmüş olduğumuz kartlar bizim Nuh Naci Yazgan Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümünde F P G A ve D S P laboratuvarına ait olan kartlar. Şu an Türkiye'de hiçbir üniversitenin lisans düzeyinde böyle bir ders ve böyle bir laboratuvar kurulmamış. Biz de Nuh Naci Yazgan Üniversitesi olarak ilk defa bizim bölümümüzde Texas Instruments'in floating point olan C altmış yedi on üç D S P kartı ve F P G A, Xilinx'in F P G A boardları, Z-board, efendim R T X yedi işlemcisi olan diğer F P G A boardları ve farklı F P G A boardlarıyla derslerimizi sürdürmekteyiz. Daha önce dediğim gibi tamamen elektrik elektronik mühendisliği bünyesinde savunma sanayine yönelik araştırma, geliştirme, haberleşme çalışmaları için böyle bir ders, böyle bir laboratuvar düşünüldü. Özellikle Aselsan'da, TÜBİTAK'ta, T A İ'de işe girecek olan mezun ettiğimiz arkadaşlar için çok önemli bir ders. Ve bunu biz iki dönem halinde, birinci dönem F P G A programlama ve uygulamaları, ikinci dönemde D S P programlama ve uygulamaları dersleri adı altında böyle bir dersi ve laboratuvarını sunmaktayız.